Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın yeni duyurularından birinde dar ve orta gelirli vatandaşların konut sahibi olabilmeleri için yakın günlerde İzmir'de beş yüz yirmi bir adet konutun satışa çıkarılacağı açıklandı. TOKİ tarafından İzmir ili Selçuk ilçesi Zafer Mahallesi'nde birinci ve ikinci etap projeleri kapsamında inşa ettirilmekte olan iki artı bir nitelikli yüz doksan üç adet ve üç artı bir nitelikli üç yüz yirmi sekiz adet olmakla toplamda beş yüz yirmi bir adet konut kuralı satış yöntemiyle satışa sunulacaktır. Başvuru yapılacak banka şubesi: Ziraat Bankası'nın projenin ilindeki şubeleri ve E-Devlet üzerinden. Kura bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşecektir. Bu duyuru için başvurular on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki ile yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında kabul edilecektir. E-Devlet başvuruları yirmi bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde sona erecektir. Bu videonun altında açıklama bölümünde konuyla ilgili detaylı bilgi alabileceğiniz TOKİ'ye mahsus resmi linkler yerleştirilmiştir.